Mezhepler kimliği, dinler kimliği.
Suriye ve Rojava'ya dair değerlendirmelerde bulunan K J K Yürütme Konseyi üyesi Çiğdem Doğu, yaşanan şiddet ortamında K S D'ye dönük silah bırakma çağrısının katliamlara zemin hazırlayacağını söyledi.
Bir Alevi coğrafyasında büyük bir kadın katliamı ve genel halk katliamı yaşandı. Bir işte Dürzilerin e, üzerine çok büyük bir şiddetle gidildi, büyük bir katliam yaşandı. Yani çok yakın zamanda bunlar yaşandı bu e, Suriye coğrafyasında. E, şimdi böyle bir durum var. Yani böyle bir ortam, böyle bir atmosfer ve şey gerçeklik içerisinde hani ısrarla e, K S D'ye hani silahlarının e, bırakılmasının dayatılması şöyle yani e, şöyle demek oluyor. Yani gel e, bu bıçağın altına hani boğazını getir, ben seni böyle rahat rahat keseyim demek oluyor yani.
Suriye'de bir çete yapılanmasının olduğunu söyleyen Çiğdem Doğu, K S D'nin entegre olacağı bir ordunun olmadığını söyledi.
Entegrasyon deniliyor ya, entegra, entegre olsun denilecek bir ordu yok ortalıkta yani. Hani bir Suriye ordusu diyebileceğimiz e, bir ordu da yok ortalıkta. İşte ortalıkta bir çete sürüsü var yani. E, çeşitli çeşitli isimlere sahip bir çete sürüsü var yani. Belki de o kastik katil, önderliğin bahsettiği kastik katil e, değerlendirmesinin böyle en çıplak, en kaba biçimiyle böyle ifadesini bulduğu bir çete yapılanması var. Bunlar böyle e, bütün halklara, hani kendisinden farklı olan bütün kimliklere, e, hem cinsiyet kimliğine, hem e, halk kimliğine, hem mezhep kimliğine saldırıyor, keyfi bir biçimde saldırıyor. Şimdi yani bu yani e, yani K S D'nin yani mantığı yok yani K S D'nin işte hani silahlarını bıraksın gelsin, bu yani ordunun bile ortada olmadığı bu çete yapılanmasına hani entegre olsun denilecek bir gerçekten hiçbir mantığı yoktur yani. Şimdi Y P J örneğin yani Y P J de silahlı bir güçtür. Yani Y P J mesela ki bu kasti katil çete ordusuna yani nasıl mesela silahlarını teslim edecek? Örnek yani. K S D yani. İşte Arap halkları da var, Ermeni halkları da var, Kürt halkı da var, e, Süryaniler de var. Bu K S D'nin içinde çeşitli halklar var yani. Bu halklar nasıl böyle diyelim ki şey yapacak yani? Hani bizler onların adına bir, bir şey diyemeyiz tabii ki, versin vermesin o anlamda değil ama bir mantığı yok yani, böyle bir dayatmanın gerçekten bir mantığı yok.
Çiğdem Doğu, Heseke'de gerçekleşen Ortak Tutum Konferansı'nın Demokratik Suriye tablosu olduğunu söyledi.
Gerçekten Haseki toplantısı çok önemli bir toplantıydı. Orada Suriye, yani sadece Kuzeydoğu Suriye değil, aynı zamanda mesela Alevi temsil, Alevi halkının temsilcilerinin de, Dürzi halkının temsilcilerinin de katıldığı, hatta e, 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 Sünni halkın, yani Suriye'deki Sünni e, kesimlerin, e, bazı kesimlerden kesimlerin de katıldığı bir e, toplantı e, oldu. Bir tavır toplantısıydı aslında, bu duruma karşı ortak tavrını e, koyma toplantısıydı. Gerçekten çok değerlidir işte. Yani bizce mesela bu işte Demokratik Suriye Cumhuriyeti tablosu oydu bizce. Yani bu tablo.